Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kıska ekimini anlatacağım inşallah. Gördüğünüz gibi kıskalarımızı, soğan tohumlarımızı bu şekilde aldık. Burası 2 kilo aldım ben. 1,5 kilosu burada, 1,5 kilosu, yarım kilosunu da ektim. Gördüğünüz gibi şöyle 2 metreye, buradan buraya 2 metreye 2 metre bir alanımız var. Bu alanımıza 10 santimetreye 5 santimetre aralıklarla şöyle çizgi boyunca soğanlarımızı ektik. Bunları çok batırmanıza gerek yok. Aynen bu şekilde ekebilirsiniz. Damlama sulama yapmayacağım ben. Çünkü damlama sulama yaptığımızda çok boru gidecek. Ayrıyetten soğanlarımızı da sık diktik. Sık diktiğimiz için bu alanda sulayacağımız için vahşi sulama denilen, salma sulama denilen teknikle de sulayabiliriz. Yani hortumu koyacağız buraya. Komple buranın içini suyla dolduracağız. Suyunu çekecek. İhtiyaç olduğunda tekrar sulayacağız. Dediğim gibi şöyle bu iki ıska arasında 10 santim var. Şöyle sıranın arasında da 5 santim var. Bu şekilde diktim. Yine buralara da dikilebilirdi ama yine çapası mapası olacak. Bu aradaki 5 santimlikleri de buradan büyüdüğünde yeşil soğan olarak tüketeceğim. 10 santime 10 santim kalınca da onlar zaten kuru soğan olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Bu kalanını da yine tarlanın diğer taraflarına aşama aşama ekeceğim. Şimdi atıyorum bunu yaptık. Bu 15-20 gün sonra bu iyice çıkacaklar, filizlenecekler. Bir ay sonra da onları tüketebiliriz artık. Aralarındakileri alacağız. Tekrardan buraya yeniden 15 gün sonra dikeceğiz. Böyle 15 gün 15 gün diktiğimizde işte yaz boyunca yeşil soğan ihtiyacımızı karşılamış olacağız. Aralarda kalanlar da yine Ekim Kasım gibi iyice sapları kuruyunca da kuru soğan olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi buraları 10'ar santim, buraları 5'er santim, bu aradakileri 5'er santim olanları da oradan almayı düşünüyorum. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.